Ankara Milletvekilimiz Sayın Gamze Taşçıer, hoş geldiniz. Parti Meclis Üyemiz, Milletvekilimiz Sayın Bekir Başevirgen, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hatta öyle bir tartışma var ülke gündeminde. Örneğin bugün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Kocaeli'deki bir toplantıda TÜZÜK'te yapacağı geleceğe yönelik yapılmasını ümit ettiği, arzu ettiği değişiklikleri söylemiş. Tabii aslında şöyle bir tarafıyla tebessüm ettiren bir tarafı var. Biz yaz boyunca bir tutum belgesi çalıştık. Birazdan o süreci paylaşacağım. Ama o tutum belgesini ve adaylık açıklamasını partinin 100. yılına hemen öncesine denk gelmesin diye bir haftacık erteledik. Dedik ki 100. yılda bir ikilik görüntüsü vermeyelim. O sırada hemen maksatlı haberler servis edildi bir taraflara. Değişimciler TÜZÜK'te genel merkezden kopya çekecekler. Onu bekliyorlar. Hemen açıkladık. İyi doğru bir şey varsa zaten iki elimizle oy veririz. Daha demokratik bir tüzük için, örgütün sesini duyan bir tüzük için, ön seçimi önceleyen bir tüzük için destek veririz dedik. O tüzük değişikliği önce ertelendi, şimdi kurultaydan sonraya kaldı. Geçen hafta kurultaydan sonraki tarihin bir kere daha erteleneceği konuşuldu. Tabii bundan rahatsızız ama ümidimiz o tüzük kurultayını yapma iradesinin 4 ve 5 Kasım tarihlerinde yapılacak seçimden sonra sizlerin belirleyeceği, delegelerimizin belirleyeceği yeni parti meclisine ve delegelerimizin belirleyeceği yeni genel başkanın kararıyla bir an önce o tüzük değişikliğini yapacağız. Bunun kararlılığını ifade etmek isterim. İç hukuk üzerinde çalışmalıyız. Ama geldiğimiz nokta 39 milletvekilidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatlarının dişiyle tırnağıyla kazıdığı, hak ettiği yerlerin ittifak ortaklarına verilmesidir. Geldiğimiz nokta örgütün kırgınlığı, küskünlüğüdür. Bugün geldiğimiz yerde ben örgütün iyi yönetim anlayışıyla, örgüte sahip çıkılarak ayağa kaldırılabileceğini, güçlendirileceğini ve örgütün yeniden motive edileceğini en iyi Kastamonu gibi örneklerden görüyorum. Ama seçmende Ancak seçmende bir duygusal kopuş olduğunu görmemek siyasi körlük olur ve bedeli çok ağır olur. Bütün itirazımız bunadır. Onun için ne bir yerel seçim, yerel seçimdeki olası başarısızlık, odur budur demeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatları, neferleri ve üyeleri bu partinin gidişatına el koymak durumundadır. El koymak durumundadır.
Yenilginin, seçim yenilgilerinin kronikleşmesi, yani artık olağan hale gelmesi gibi bir sorun ile karşı karşıyayız. Malum Sayın Genel Başkan çok emek harcadı, çok çalıştı. Elbette ki o ayrı bir konu ama emek harcayarak, çalışarak her zaman sonuç alınamıyor. Ne yazık ki 13 yılda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde girilen tüm seçimler, 13 yıldaki tüm seçimler kaybedilmiştir. Toplam 12 seçim, 5 milletvekili seçimi, 3 Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2 belediye seçimi, 2 referandum. Hatta bir belediye seçimine sevinir hale geldik. İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Antalya'yı, Mersin'i kazandığımız için. Oysa 1989 yılında bildiğiniz gibi Profesör Doktor Erdal İnönü'nün genel başkanlığında CHP döneminde Türkiye çapında CHP belediye seçimlerinde birinci parti olmuştu. Dolayısıyla bizim bunları örnek almamız, bunları hatırlamamız gerekiyor. Elbette İstanbul, Ankara'nın kazanılması göreceli bir başarıdır. Ama yenilgiye alışmayı ben içime sindiremiyorum, kabul etmiyorum. Sizlerin de kabul etmediğini biliyorum. Öncelikle buradan başlamamız gerekiyor.